Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft sürümü değiştirdim. Hatta direkt şöyle tam ekran yapayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft sürümümü artık de değiştirdim. Mouse hareket etmiş. Oyun donmuş. Oyun donu zannettim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık Minecraft sürümüm değişti. Ve evet, oyun donuyor bazen sanırım. Olabilir böyle şey. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık gördüğünüz gibi bir sürü mod indirdim. Ve farklı sürüm olduğu için de çok güzel modlar var. Gördüğünüz gibi silah modları var. Hatta şuradan bir tane silah alacağım. Hatta silah geliştireceğim. Şunu bunu aldık. Ya. Yani arkadaşlar, o kadar fazla mod yüklemedim aslında. Çok az mod yükledim. Çünkü arkadaşlar aklıma farklı bir mod gelmedi. Şimdi arkadaşlar şöyle değiştirelim. Oyunu İngilizce yaptım arkadaşlar. Normalde Türkçeydi. Ama İngilizce yaptım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir on dokuz ikideki tüm modlu, yani en güzel modları size göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar yüklemeniz gereken modlardan biri Useless Sword. Arkadaşlar, Useless Sword modu. Bu arada videonu, videoya linkleri koymayacağım arkadaşlar. Siz kendiniz bulun. Yani linkleri bir iki yüz yirmi beş abonede falan yok yok. iki yüz kırk beş abonede gösteririm bunların linklerini. Ondan sonra burada Create modumuz var arkadaşlar. Create modu zor bulunan bir moddur. Ve burada şey var arkadaşlar. T A C Z modumuz. Bu mod da gerçekten güzeldir. Arkadaşlar, Useless Sword böyle bize değişik değişik kılıçlar getirir oyunumuza ve çok çeşitlidir. Ya çok değil de yani. Çeşitlidir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada bazı borolu kılıçları görebilirsiniz. Mesela bu kılıç gibi. Neyse. Burada da böyle Useless Sword'un en neredeyse en güçlü kılıçları var burada diyebiliyorum. Burada da Create modumuz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Create modu da kolay bir şekilde veya zor bir şekilde bulabilirsiniz. Arkadaşlar, ben kardeşimle birlikte anca öğrendik bir yapmayı. Arkadaşlar. Yapması şöyle arkadaşlar. İlk olarak şuradan bu ikisinden birini alıyorsunuz. Bu fark etmiyor. Ben bunu almayı tercih ediyorum. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar şurada en gerekli olan parçayı alıyorsunuz. Aldıktan sonra aşağıda şöyle yapıştırıcı Super Glue diye bir şey var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ve istediğiniz herhangi bir bloğu alabilirsiniz şu an. Burada mesela ben mesela şuradan Netherite alacağım.
Bak mesela ne? Tamam. Mesela netherite block aldım arkadaşlar. Yapılışı çok kolay. Böyle bir tane koyuyorsunuz bunu. Yukarı doğru bak mesela yeter. Yanlış oldu. Tamam. Tamam, bunu da koyduk. Gördüğünüz gibi bu yukarıya doğru bakmıyoruz. Oo, yanlış koyduk. Ha, tamam. Şimdi oldu. Arkadaşlar bunun üzerine sağ tıkla basılı tutarak buradan hızını falan ayarlayabiliyorsunuz. Nereye döneceğini de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuradaki böyle döneceğini gösteriyor. Buradaki şöyle döneceğini gösteriyor. Mesela ben bunu saat yönü mü yapsam? Saat. Evet, saat yönü yaptım. Ama biraz fazla hızlı yapmış olabilirim. Şu iyidir, tamam. Şimdi ondan sonra bunun üstüne istediğiniz kadar blok koyabilirsiniz. Yeter ki koyun siz işte birkaç tane. Bu Allah'ın belası tekrar geldi sanırım. Neyse boşver. Arkadaşlar ondan sonra süper golü alıp buraya bir kere tıkladığınızdan sonra buraya tıklıyorsunuz ve arkadaşlar artık burası yapışmış oluyor. Evet arkadaşlar, eğer burayı yapıştırmazsanız dönmez bunlar, bu bloklar. Yapıştırınca anca döner. Şu tarafa doğru dönsün. Neden dönmüyor lan bu? Elimle bir deneyeyim. Bu niye dönmüyor lan? Evet arkadaşlar, şundan almamız lazımmış. Özür dilerim. Şu an çok özür dilerim. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu almanız lazım. Ve dönmeye başlıyor. Buradan hızını falan ayarlayabilirsiniz. Pardon, çok koydum. Buradan basılı tutarak hızını ayarlayabilirsiniz. Mesela ben çok fazla düşüreceğim. Mesela çok yavaş dönsün istiyorsunuz. Çok yavaş döndürebilirsiniz. Mesela çok hızlı dönmesini istiyorsanız çok da hızlı döndürebilirsiniz. Veya ben demek istiyorsunuz ki ben ikisinin de ortasını istiyorum. O gördüğünüz gibi ikisinin de ortası bu. Arkadaşlar kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Burada kademeler var zaten böyle bir sürü. Ama farklı yöne döndürmek istiyorum demek istiyorsanız bakın döndürebiliyorsunuz. Silahımı alayım da. Tamam, bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü yaptım. Yap, yaptım demek istediğim kardeşim yaptı bunları. Allah, kıramadım. Bu arkadaşlar bir örnekti. Siz isterseniz ben buraya örnekler hazırladım. iki üç tane. Şu üstünde şu bloktan olanlar arkadaşlar benim. Ben şu, bakın arkadaşlar mesela elimle blok falan tutmayayım. Evet.
Tamamdır. Atılmıyor ya. Böyle böyle atacağız artık. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oğlum ben niye hareket edemiyorum ya? Edebiliyormuşum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada parkur falan yapabilirsiniz. Böyle değişik parkurlar. Korkunç diyecektim az kalsın. Bu, bu, oha yaptım lan. Hiç yapacağımı düşünmüyordum. Şöyle. Ah, olmadı. Ya işte şuranın ucuna zıplamayı deneyeceğim. Uf. Nasıl? Buradan şuna zaten sağ tıklayabilirsiniz. Gelirsiniz. Buradan da şu. Oh be, tıklayamadım. Arkadaşlar aslında zor bir şey değil. Ben beceremiyorum. Gördüğünüz gibi o kadar da zor bir şey değil. Ne? Bu çok mu hızlı dönmeye başladı yoksa makineyi mi bozdum? Makineyi bozdum. Ha, tamam. Geri geldi. Buradan arka... Bekle. Dur. Buradan oraya nasıl gideceğiz lan? Geldiniz diyelim mesela. Böyle en ucuna kadar gidemiyorsunuz arkadaşlar. İlla ki sağ tıklamanız lazım böyle. En ucuna. Buradan da böyle. Buradan da tekrar o şeyleri. Aa, ben geriye gidiyormuşum lan. <laughs> Yeni fark ettim. Tamam. Buradan da şuna. Oo, bayağı zor lan bu. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle parkurlar yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu mod yani öyle her YouTuber'ın kullandığı modlardan biridir. Neden böyle oldu şimdi? Yazı yazamıyorum. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan her şeyi alabilirsiniz neredeyse. Şimdi sıradaki modumuza geçelim arkadaşlar. Yani silah modumuza. Silah modunda arkadaşlar böyle bir şey var. Biliyorsunuzdur. Belki bilmiyorum. Bazıları da bilmiyoruz. Bilmiyordur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu e, ne denir buna? Bu bir şey yani atış bilmem nesi. Bilmem ne demek zorundayım çünkü bilmiyorum adını. Mesela ben şuradan Glock on yedi alalım. Gördüğünüz gibi nişan almak için arkadaşlar sağ tıka basıyorsunuz. Ateş etmek için de sol tık.
Aşağıda ne kadar vurduğunuz ve ne kadar uzaktan vurduğunuzu söylüyor zaten. Mesela headshot atayım be. Yine on altı vurdu arkadaşlar. Bu değişkenlik göstermiyor. Ama eğer böyle tam göğüs tarafından vurursanız çok azıcık bir fark gösterme ihtimali var. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada silahlara göre değişiyor. Gördüğünüz gibi burada zaten yazıyor neleri kullanmanız gerektiği. Shift'e veya C T R L'ye basarsınız görünmeyecektir. Burada arkadaşlar press S bilmem ne falan diyor. Arkadaşlar burada arkadaşlar işte şey var. Arkadaşlar burada şey var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada pistoller için, yani böyle silahlar için. Bu taramalı silahlar için. Bu da arkadaşlar sniper silahları için. Burada da arkadaşlar şeyler var. Patlamalı, delmeli, ateşli, direkt zırh kırmayı falan arkadaşlar. Burada işte silah çeşitlerimiz var. Sniper var, rifle var, shotgun var, S M G var. Ondan sonra ağır makineliler var. Ondan sonra değişik bir silah türü var. Şimdi arkadaşlar DecoCraft moduna geldik. Arkadaşlar DecoCraft modu gerçekten en güzel en güzel modlardan biridir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok çeşitli ve fazla mod var. E daha doğrusu eşya var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altın falan her şey var. Neredeyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani çok güzel abi. Başka diyecek bir şey yok yani. Çok güzel. Direkt çok güzel. Ve arkadaşlar bu modda daha kaliteli bilgisayarlar, monitörler falan olma ihtimali var. Gördüğünüz gibi burada Türk bayrağımızı bir asalım bulabilirsek. Mesela bu Osmanlı sanırım. Büyük ihtimalle Osmanlı. Türkiye nerede? Türkiye nerede? Bak bu Türkiye. Bu da Osmanlı olabilir. Bilmiyorum. Bunu da alalım biz. Aha da Türkiye. Yok, eski ülkeler yok. Ben şuraya bir Türk bayrağı asarım abi. Tamam, bu kalsın bu Türk bayrağı burada. Seni de kır artık. Arkadaşlar burada bu arada daha güzel monitörler, P C'ler falan olabilir de diyecekken artık geldik o yere. Monitör yerlerine falan derken desktop'a bak. Bilgisayarlara bak. Ama burada öyle hiç bilgisayar yok ya. Kamera var. Ben kamera olacağını pek mi tahmin etmiyorum ya. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok güzel şeyler var. İsterseniz beyaz da var. Bu da var. Bu renk de var. Siyah renkte monitörler ve bilgisayarınız olabilir. Monitör, iki monitörlü falan ya. Anladınız siz ne olduğunu bunların. Kamerayı merak ettim ben. Kamerayı koydum ya, kamera çalışmıyor. Kır.
Arkadaşlar bir bakalım mesela bu böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi aç kapı yapabiliyoruz. Ve burada da var arkadaşlar. Keşke şey sağ tıklayınca böyle klik sesi gelse. Neyse onu yapmamışlar. Bu arada daha var ya. Gördüğünüz gibi burada bir monitörlü siyah. üç, bir monitör silah siyah. Ya bilgisayar var. Bir monitörlü. Burada da üç monitörlü hali var. Dağıltıları yok. Gördüğünüz gibi maalesef. Bunun iki monitörlü halini yapmamışlar nedense. Burada bir burada televizyonlar falan da var. Ama bence güzel mod. Burada DecoCraft bilmem ne. Burada da şeyler var işte öyle şeyler. Burada böyle şeyler var. Burada da böyle. O mistik tuvaleti alayım ben bir. Gösteririm birazdan. Arkadaşlar siz bu modu yükleyip bakarsanız zaten içindeki şeylere. Ben böyle fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi burada olabilecek her şey var neredeyse. Parkur modu da var arkadaşlar. Parkur modunu ben kullanamıyorum ya. O beni delirtti. Gördüğünüz gibi o mistik tuvalette burada. Üstüne oturulmuyor ya. Keşke o üstüne oturulursa. Kırıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mod bu kadardı. Daha doğrusu videomuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaş. Yanlış oldu bekle. Yani, pardon. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.